Burada 1923'ün teknolojisiyle çalışıyorum. Yanlış duymadınız. Bakın bu muhteşem malzemeler buradan çıkıyor. Ve 2023'ün teknolojisiyle çıkış yapıyor. İsimlerini vermeyeyim. Bana işte ticaret odası hangi bölge olduğunu söylemeyin. Tahmin edersiniz zaten. Hocalarımıza ders ver. Biz Avrupa'ya karşı işte dekorasyonda öncü firma, yani Türkiye temsili olarak görünsün. Simlemede martlaşma, mart şeyini ve diğer tasarımlarını işte Avrupa'ya karşı bizim hocalarımız gitsin Türkiye'yi temsil eder. Türkiye atağa kalktı, Avrupa'yı solladı dekorasyonda gibisine. Tamam. Ben de dedim ya önce bir bahane attım. Bahane atmak doğru değil ama Müslüman karşıdakilere zarar vermemek için bahane atar. Menfaat için değil. Dedim ya ben ilkokuldan terk ettim. Ortaokulda bir sorun, bir mesele oldu. Terk etmek zorunda kaldım. Şimdi ilkokul mezunu sayılıyorum. Üniversite okumuş hocalarınıza, profesörlerinize ilkokul mezunu biri ders verecek dekorasyon üzerine ve Avrupa'ya gideceksiniz. Doğru mu? Doğru. Evet, Türkiye'yi temsil edeceğiz. Türkiye başarıya imza atacak dekorasyonda. Olmaz dedim. Niye dediler? Bir bahane daha attım. Ben bu firmayı bitireceğim. İnsanlardan bıktım. Buranın gelirini fakir fukaraya, zor durumda olanlara bırakacağım. Burası şehitlerin anısına. Onlara giden bir damla rahmetten dolayı siz de eftiklenin. Yanlış bir şey var mı? Yok diyeceksiniz. Peki işin içinde sade menfaat varsa, ne Türkiye'yi düşünen varsa, ne Türk milletini düşünen varsa, ne bu halkı düşünen varsa, sadece menfaat varsa bu bilgileri alıp yamyamlar kervanına katacaklar. Kendilerinden olmayanları barındırmayacaklar. Fakir fukara ezilecek. Bilgiler Avrupa'ya tasarım firması Türkiye atağa kalktı. Doğru. Peki hakkınız mı? Yok. Çünkü teknolojide ilerledik diye görüyorsunuz. Değil. Onu da yarın görürsünüz. Hiçbir şeyin işe yaramadığını. Hakkınız olmayan bir hakka oraya kafa tutarken hakkınız yok. Onlar ufacık bir boşluktan sinek gibi sizi ezerler. O bilgileri alır kendilerine kullanırlar. Sizi de devre dışı bırakır. Yıllarca öyle olmadı mı? Ecdadımız tarih boyunca bulduğu ilimleri gayrimüslimler alıp bize karşı kullandılar, bizi yok etmeye. Neden oldu? Biz çünkü öz değerlerimizi bıraktık. Bugün bütün gençlik yok oluyor. Öz değerle ilgili hiçbir şey yok. Sürüklenip gidiyor. Uyuşturucu, fuhuş bataklığına sürüklenmiş. Ya bırakın dünya liderleri dünyayı kurtarmayı. Önce halkınızı kurtarın. Öz değerleriyle tanıştırın. Öz değerlerinden mahrum olan bir toplum ve cemiyet yok olmaya mahkumdur.
Bugün hakikati bana sorsalar söylediğimde çevremde bir tane dost kalmıyor. Neden? Bugün Küba'nın lideri komünist. Ya diyecek, bu adama bak, din düşmanı, vatan haini, komünist bir ülkeyi savunuyor. Değil. Örnek verirken her şeyi verebilirsin. İlim sınırsızdır. Bugün komünist bir ülkenin lideri, Küba'nın lideri halkını seviyor, devletini seviyor. Yanlış değil miyim? Herkes biliyor. Evet. Sevdiği için çalmıyor adam. Gecekonduda kalıyor. Ordularla kendini korumaya almıyor. Devletin malını çalıp çırpıp havurup savurmuyor. Devletini, milletini seviyor. Bizimkinler ise dünyayı kurtarıyor. Bırakın ülkeyi, ülkeyi bıraktılar, dünyayı kurtarıyorlar. Hırsızlık yapıyorlar. Zulüm yapıyorlar. Katliam yapıyorlar. Cenab-ı Allah'ın haram kıldığı her şeyi yapıyorlar. Bugün komünist ülkesinin lideri gerçekte halkını seviyor. Sadece inançtan mahrum, o da ilmine amel etmeyen alimler o tür insanların haklarını yer. Gerçekte inançlı olan o, inançsız münafık kafir olan bizimkinler. Hak ve hakikate bakın. Adam çalmıyor, çırpmıyor, halkına zulüm yapmıyor. Amerika o kadar oraya ambargo uyguladılar, bütünleştiler ve dünyanın en huzurlu ülkesi dışarıdan ilticacı kabul etmiyor. Gelir benim ülkemin öz değerleriyle halkımın haklarını yer. Bu ülkeye huzuru kaçırır, darma. Bugün bu ülkeye gelmeyen ilticacı kalmadı. İran, Kazakistan, Pakistan. Bugün şeyden geldiler, Pakistan'dan geldiler buraya. Bu bayrakları burada pis ortama attılar ya. Ortama ben kaldırdım, utandım. Bak oraya astım. Bakın. Peki bu ülkeyi sevmeyenler niye bu ülkeye geliyor? Suriye'den gelenlerin hepsi seviyor mu zannediyor? Hiçbiri sevmiyor. Ne bu bayrağı ne bu ülkeyi. Peki bunların bu ülkede ne işi var? Düşman dışarıdayken ülkeni muhafaza edersin. Ama bir ülkeye düşman sızdıktan sonra o ülke bitmiş demektir. Utanılacak bir durumdan gurur duyuyorlar. Bakın komünist bir adam halkını, milletini seviyor. Ve gecede konduda kalıyor. Herkesi eşit değerlerle yargılıyor. Çöpçünün maaşıyla valinin maaşı aynı. Olur mu? Bak ne güzel oluyor. Cumhurbaşkanıyla bir çöpçü dediğiniz, hor gördüğünüz adamın maaşı aynı. Olur mu diyeceksin. Bak ne güzel oluyor. Bakın hak ve adalet üzerine hükmeden ülkeler ister dinleri, inanç, yani hak olsun, batıl olsun o toplum, cemiyet dağılmıyor. Bizimkinler mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ı rehber edindiğini söylüyor, ayaklar altına. Öksüzler, devlet malı ne demek? Öksüzün, yetimin Hakkı. Bu ne demek? Şehidin kanı, şehidin kanı. Şehitler ne demek? Cenab-ı Allah'ın emanetinde bu toprakların sahipleri demek. Bunlar kim? Bekçileri. Bekçileri hırsız olursa ne olur? O zaman bu şehitlerimizin kanı gasp olur. O zaman dışarıdan gelecek olan düşman bahane. Bakın, sırf aralarına girmiyorum. Öksüz ve yetimlerin haklarını muhafaza ediyoruz. Ehli küfre karşı geliyoruz diyor. Tam 28 yıldır Ebu Cehillerin, Mekke müşriklerin dahi yapamadığı her şeyi yaptılar ve mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ı ayaklar altına alıp oradaki ilimle bizi yok etmeye çalışırken bir müddet sonra kendilerinin yok ettiğini farkına. Ben bugün Cumhurbaşkanı'ndan utanç duyuyorum. 1000 tane odalı evi var. Sarayı var. Kaç tane daha yapacak? Boğaz şu bu hariç. Ya Müslüman kanaatkardır. Benim halkım neyse ben oyum diyorsa o gerçekte dünya lideridir. Gerçekte Müslümandır. Çalarak, çırparak, halkından aldıklarıyla halkına zulüm yaparsa, sosyal medyada evli barklı kadınlar ben Cumhurbaşkanımın hayranıyım, tesettürlü ya. Beni kabul ederse ben de onun haremine gireceğim. Namus nerede kaldı? Şeref nerede kaldı? Bak sarayda neler olduğunu bütün herkes biliyor. Namussa namusumuz gitti. Şerefse şerefimiz gitti. Dinse dinimiz gitti. Öz değerlerse öz değerlerimiz gitti. Keşke bu AK Parti gelmeseydi. Keşke dinimizi temsil edip İslam dininin adını kullanmasaydı. Bizi dünya aleme rezil rüsvan etmeselerdi. Yıllarca korktum bunların pisliği çıkar biz Müslümanız diye utandım. Şimdi bütün insanlığı yok etmeye kastettiler, mecburen konuşmak zorundayım. Düşünün, hor gördüğünüz komünist ülkenin lideri halkını seviyor, halkından çalmıyor, halkına veriyor, fedakarlık yapıyor, gece konduda kalıyor, hepsini eşit bir şekilde kalkındırıyor. Hiçbir tane çocuk doğduğunda halkının üzerine yüklemiyor. Devlet kim hangi bölümde ne başarı gösteriyorsa o doğrultuda eğitim veriyor. Bugün birimizin çocuğu dünyaya gelse gençlere soruyorsun. Ya evleneceğim. Ne evlenim abi diyor. Devletin başındakiler, şeyhlerin çocukları, torunları trilyonluk servetle geliyor. Benim çocuğum trilyonluk borçla dünyaya gelecek. Ben bu vebali nasıl kaldırırım diyor. Bunlar gökyüzünde zembille, biz ayrı yerden, bunlar ayrı yerden mi geldi? Gençlik evlenmek bile istemiyor. Düşünün, devletin başındaki bir tane hırsızın çocuğu, torunu trilyonluk servetle dünyaya geliyor. Ve masum, gariban, vatansever bir kişinin çocuğu trilyonluk borçla dünyaya geliyor. Ve bu ülke İslami bir ülke. Müslümanlara bakarsan, sahabe-i kirama bakarsan, geçmiş zamandan bugüne kadar Allah yolunda gidenlere bakarsan bunların yolu İslamiyet değil. Hristiyan da değil, Mecusi de değil.
Satanist de değil. Bunlar hangi dinden türemişler bilmiyoruz. Bugün düşünün, namus şerefse internete bakın, biz yerin dibine giriyoruz. Tesettürlü bayanlar, evli barklı, ben Cumhurbaşkanımın hayranıyım. Beni kabul ederse haremine girerim. Lan o tesettürü at şerefsiz. İslamiyet'i temsil etme. Satanist ol, ateist ol, Hristiyan ol, Yahudi ol, Mecusi ol, ne olursan ol, o kelimeyi öyle kullan. Sen İslam dinini temsil ederken, ırk şerefsizliği yaparken diğer namuslu şerefli bacılarımıza büyük bir leke oluyorsunuz. Bir tanesi bir halt diyor, hepsini İslam dinine mal etmeye kalkıyorlar. İslam dini pak, temiz. Sizin, yani diyecek bir şey bulamıyorum. Sizin yüzünüzden bunlar İslam dinini lekeliyorlar. Ali Kalkancı kimdi? İngiliz ajanı mıydı? Değildi ya. Hicazet verilmiş bir dümbük pezemekti ya. Hicazet verilen bir dümbük pezemekti. Dünyaca ünlü alimler verdi onu ki İstanbul'da güzel bayanları haremine kattığı bayanları randevu evinde çalıştırmak için verdiler dünyaca ünlü alimler. Bunlar dünyanın ve bu ülkenin kaderiyle oyuna hicazet ne demek biliyor musunuz? Bir zebaniye, bir dümbüye, pezemeye hicazet vermek ne demek? Bizim bedenimizi cehennem yakmıyor, bizle birlikte olanları cehennem yakmıyor. Hepsiyle birlikte olup randevu evinde satacaklardı. Cenab-ı Allah dayanmadı. Duvarları darmadağın etti. Ve bu insanlar sapıkları, zevki sefaları bitmesin diye AK Parti'yi kupla olarak başa getirdiler. Ve düşünün, öz değerlerimize saldırıyorlar. Bayrağımıza saldırıyorlar. Allah yolunda bu vatanı seven vatansever kardeşlerimizi katlediyorlar. Bu katliam sizin katliamınız. Yarın ayıktığınızda çok çok geç kalır. Ben bir komünist cumhurbaşkanından gurur duyuyorum. Müslüman olmaması. Bizimkilerden utanç duyuyorum. Yiyemeyecekleri, yiyemeyecekleri halkların altına girdiler. En son yere el vurmayın dedim. Mehdiler olun, kutuplar olun, dünyayı kurtaran liderler olun. Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Dünyalık olarak evtiklenin. Ahirette nasılsa ödeyemeyeceğiniz bir fatura var. Bugün Alanya'dan geldim, Adana Valiliği buranın mülkü amiri. İnsanlık adına, şehitlerimizin adına geldim. Dedim ya 8. bölgeden Allah dostlarının hepsi korkuyordu. Zalim Süleymancılar oraya dağıttırdılar. Dağıttırdılar. Sayın Cumhurbaşkanımıza haber gitti diye şehitlerin anısına yapılan yeri darmadağın ettiler. Virüs, virüsten öteye çok korkunç felaketler var. Bunlar bu devleti ve insanlığı yok edecekler. Açılmaması gereken son kapıyı açtılar. Yarın bu hakikat ortaya çıktığında yüreği yanan babasını, annesini, kardeşlerini bu virüsten kaybeden insanlar. Derdi de biliyor, dermanı da biliyordu bu zalim oğlu zalimler. Derdi yok etti.
Dermana koştular, arkasında insanları sürüklediler ve Adana Valiliğine gittiğim ve kovulduğum yüreği yanan aileler valiliğin önünde toplanırsa, Sayın Valim, Sayın Valim, ben annemi kaybettim, yüreğim yandı, buraya gelen bu derdin ilacını söyleyen adamı niye kovdunuz? Benim annem hayatta değil, o diyecek babam o diye. Siz bizim yerimizde olsanız ne yapardınız? Bugün bu hadise bu ülkede ve dünyada duyulursa ne olur halimiz? Giden gitti, kalanlara biz kime ne diyeceğiz dünya aleme? Biz geçmişi, ecdadı insanlığa hizmet eden bir nesilken bugün insanlığı yok eden bir nesil haline getirmişler, uyutmuşlar, rahmani olanları katletmişler, şeytani olanlara destek verip bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynamışlar. Sayın Valim, Sayın Valim, bu adam ilaç için gelmiş. Siz niye o ilacı yok ettiniz? Sevdiklerimizi yok ettiniz. Yarın siz aynı acıyı yaşasanız bunlara iyi gözle bakacak mısınız? Dediğinde Vali Bey ne diyecek? Siz buralarda anons çekiyordunuz, biz bilmiyorduk. Meğersem kapınıza gelen derdin ilacını kovmuşsunuz, o ilacı yok etmişsiniz. Biz de valilik bize hizmet ediyor. Hakikatte biz bunu öğrendik. Bir anons çekerseniz Adana bölgesinin bütünü size küfreder. Bunu duyan dünya alem küfreder. Bu ülkedekilerin hepsi küfreder. Sen o makama niye oturdun? Bizim haklarımızı savunmak için oturmadın mı? Cumhurbaşkanı zalim mi? Karşısına dikileceksin. Öl kardeşim öl öl. Ebedi bir hayat için öl. Sen oraya o makama onun için oturdun. O hakları muhafaza etmek sözle değil hakikatle. Topla bütün devlet büyüklerini, savcıyı, hakimi, hakikati bir araştırın. Bu adam devletini, milletini, vatanını satmayan, Siirt Tillo'da inzivadan çıkışıyla birlikte infazı verilmiş vatansever bir kardeşimiz. Bunun katliamı hepimizin katliamı. Bu olayı bilen, bu ağ sistemine karşı gelen dünyanın en acımasız savaş tekniğiyle bütün vatanseverleri katletmişler. Dünyayı Kerbela'ya çevirmişler. Onlara bir damla rahmeti çok görmüşler. Sayın Valim, Sayın Valim, sen niye o makama oturdun? Sen değil, valilikteki çaycıya varıncaya kadar bu millet sizi linç edecek. Ya yası ması yok. Hepsi delilli, ispatlı olaylar. YouTube'a gir, Facebook'a gir. Sizin buradan kovduğunuz yarın bu ülke ve dünyanın verdiği tahribatta valiliktekilerin vali beye varıncaya kadar o koltukta kimi yakalayın, idam etseniz yüreğin soğuyacak mı diyen bu adam, gir YouTube'a, Facebook'a, tarihine bak. Biz daha yeni haberdar olduk. Önce devletin başındakiler haberdar olur. Halkı seviyorsa tehlikeye karşı uyarırken siz bizi o tehlikeye, o felakete, o uçuruma niye doğru sürüklediniz? 3 kuruş makam, mevki sizi sevdiklerinizi kurtaracak mı? Bakın bizimkinleri kurtaramadıysa sizinkinleri hiç kurtaramayacak.